Çek.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Sağ ol. Allah razı olsun. Hoş geldin, sefa geldin. Dursunum gibi sevindirdin. Allah da seni sevindirsin. Ne diyeyim? Hay maşallah.
Ne yapıyorsun? Madımak topluyorum.
Ben iyiyim. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
Şimdi madıma şöyle.
Hastalığı ne yaptın? Aman bıçağına kesin de yapma.
Ha, bıçağına keserken. Yavaş yavaş şöyle öyle tutuyor bıçağını. Şey kadımana da tut ha. Oldu mu?
Geldi bile. Çoktan çekti.
Ha.
Ya şey yağıyordu, tolu yağıyordu, iyi ki yağmadı.
Öte taraftan herhalde serpintisi geldi buraya.
Elmalı tarafına mı gitti, ne yaptı? Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle işine bak hadi.
Ahmet Ağa sen geziyorsun değil mi?
Yukarı çıkamam. Ay, ne yapayım?
Ahmet Çavuş böyle işte.
Hayırlısı olsun.
Sen ne yaptın hiç hastalığını? Sıran yok herhalde.
Derkine. Ve yattık, yattık, yattınız, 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 yattınız,
Hey hacı, nasıl gidiyor? Ne var ne yok?
yattınız, yattınız geldik. Akşam.
İyi misin? Ne var ne yok?
Ay akşam işte, akşam gelmek de yani çok oldu. Gitmemiz 1, 2, 3, 4,
Bu sene çok çektik.
Hayırlısı.
5, 6, 7, 8, 9,
Ölümden döndü. Hayırlısı bakalım. Baban ne nasıl?
İyi onlar da bir yaramazlık yok.
Evde uyuyor. Şey hasta oldu ya, karnı ağrıyordu. Babam onu bir yere götürmüştü. Kusmuş. Doktora gitti.
Evet.